Einstein'ın zekası ve mütevazılığı, ilham veren bir hikaye. Albert Einstein, sadece fizik dünyasında değil, aynı zamanda ilginç kişiliğiyle de tanınır. Bir gün, Einstein bir sınav için test edilmesi istenmişti. Sınavda pek çok karmaşık soruya rağmen, bir soruya verdiği cevap oldukça ilginçti. Soru, bir arabanın hızının hesaplanmasıyla ilgiliydi. Ancak Einstein, cevabını çok basit bir şekilde verdi: "Bilmiyorum." Bu cevap, çoğu insan için şaşırtıcı olabilir. Çünkü Einstein, dünyanın en zeki insanlarından biriydi. Ama burada vermek istediği mesaj, bilmediğimiz bir şey hakkında konuşmak yerine, doğruyu kabul etmekti. Einstein, her zaman öğrenmeye açık ve mütevazı bir insandı. Bu olay, zekanın sadece bilgi birikiminden değil, aynı zamanda bilgiyi ne kadar doğru ve dürüst şekilde kullanabildiğimizle ilgili olduğunu gösteriyor. Einstein'ın bu tutumu, bizlere her zaman daha fazla öğrenmeye, daha fazla keşfetmeye cesaret verir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın.